Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Geçen hafta Maide üçü anlatırken yarıda kalmıştık. Bu ayetin son ayet olduğunu söylemiştik. Yüce Allah insanların gıdasını, gıdasındaki haramiyet ve helaliyet meselesini en son ayete bırakmış ve Müslü insanların haram lokma yiyebilecekleri et gıdalarını burada açıklamıştı. Son ayette bunları anlattık. Ve buyurdu ki Allahu Teala el yevme bugün, burada kalmıştık, ayetin ortasında kalmıştık. Yeysellezine keferu, kafirler ümidi kestiler. Min dinikum, sizin dininizden. Felâ tahşevhum vehşevni. Onlardan korkmayın artık, benden korkun dedi Allahu Teala. Şimdi bu ayeti, ayetin bu kısmından, daha bitmedi, ayetin bu kısmından çıkaracağımız bir takım konular var. Tabi Hazreti Peygamber yirmi üç yıllık bir mücadelenin sonunda bu emri alıyor Müslümanlar. Mücadelenin sonunda yirmi üç yıllık bir mücadele. Nedir bu mücadele? Efendim, <clears throat> küfürle, inkarla Müslümanların imanın mücadelesi. yirmi üç yıl. Ama bu mücadele çok çetin geçmiştir. Yani Peygamberimizin ülkesinden çıkması, memleketini terk etmesinden savaşlara kadar bir sürü insanın ölmesine varıncaya kadar mücadele verildi. Bu mücadeleler Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde anlatılıyor. Ve Allahu Teala bu mücadelelerde kendisinin de bizatihi meleklerini göndererek, melekler dışarıdan, kendisi içeriden onların gönlüne korku salarak İz yuhi rabbuke ilel melâiketi enni ma'akum fesebbitu'llezîne âmenû seulqî fî kulûbillezîne keferur ru'be fadribû fevkal a'nâqi vadribû minhum külle benân. Meleklere dedi ki Allahu Teala gidin o Bedir'de o kafirlerin parmakla boyunlarını parmaklarını kırın. Ben içeriden korku vereceğim, siz dışarıdan böyle. Böyle kazanıldı bu mücadeleler. Yani Allah'ın yardımıyla kazanıldı mücadeleler geldi. Yalnız o mücadelelerde Allahu Teala burada çok güzel bir psikolojik analiz yapıyor. Neydi o? Onlardan korkuyordunuz. Gönlünüzde bana karşı bir korku vardı ama onlara karşı da bir korku vardı. Korkuyordunuz onlardan. Bitti artık şimdi. Şimdi sadece benden korkacaksın. Onlardan korku yok artık. Anlıyor musunuz? Artık gönlünüzdeki o korkuyu atın. Orada sadece benden. İşte bu ayet bunu söylüyor. Artık İslam'ın gücü, imanın gücü yerine geldi. Artık ona hükmedecek kimse kalmadığı için korkulacak bir şey yok diyor Peygamber. Bitti artık. Bu yirmi üç yıllık mücadele kolay değil. Yani Allah-u Teala öyle Hazreti Peygamber İslam'ı hazır bulmadı yani. Yani burada, burada, burada. Öyle yok. Ha, yardım etti Allah-u Teala ama o Peygamberimiz de mücadelesini verdi, savaşına gitti, gerektiğinde yaralandı, gerektiğinde uyumadı, gerektiğinde yemek yemedi. O da bir beşer gibi bu mücadeleye katıldı. Evet, canıyla malıyla. Öyle. Şimdi burada tabii olay şu, yirmi üç yıllık bir mücadele, yani çeyrek asır gibi bir mücadele. Bize bunu bize bıraktı bunu ne ne nedir yani bize bunu niye biz şimdi bunu okuyoruz? O dönemde böyle oldu. Bu, bu ayet orada mı kaldı yani şimdi? Orayı mı anlatıyor sadece şimdi? Bu ayetin bugüne getirilen tarafı neresidir diye sorarsanız şunu söylüyor. Bak ey Müslümanlar, güçlü olacaksınız. Bilimde, teknolojide güçlü olanın dini de güçlü olur. Yüreğinde korku olmaz. Güçlü değilsen korku olur sende. Korku. Anlaşıldı mı? Bugünkü dünyaya bakın. Kim kimden korkuyor? Nasıl korkuyor? Korku üzerine yürütülen siyaseti düşünün. Korku üzerine yürütülen hukuk anlayışını düşünün. Korku üzerine yürütülen ekonomiyi düşünün. Düşünün de düşünün.
Onun için burada Allah-u Teala tabi bu ayeti bize söylüyor aynı zamanda. Ha, birilerinin bizi korkutmasından son bulana kadar mücadele devam edecek. Nokta yok. Noktayı burada koyuyorum diyor. Nokta yok. Güçlü olacaksınız. Gönlünüzde benim korkum olacak. Başkası değil. Ah, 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 ah. Bak ne diyor? Ne diyor orada? فَلَا تَخْشَوْهُمْ. Onlardan korkmayın. Onlardan çekinmeyin. Vakşevn, benden. Gönlünüzde tek ben kalacağım. yirmi üç yıllık mücadele buydu. Ha o korkuyu oradan çıkartacak. Sökecek. Muhteşem. İşte böyle korkusuz bir siyaset, korkusuz bir dünya oluşturması lazım Müslümanların. İman edenlerin korkusuz bir dünya. Aa. Şimdi tabii güçlü olunca karşındaki düşman senden ümidi kesiyor artık. Bitti, ben bunu yenemeyeceğim diyor. Bitti. Ha, bu dünya şampiyonu adam efendim ben kim şimdi? Hamza gitti mi, mindere çıktı mı adam korkuyor, titriyor bir de oraya çıkarken ama. Nasıl güreşecek onlar? Bak. Aynen böyle. Ha bir daha söyleyeyim size. Bugün korku bitti. Kafirler sizin dininizden ümidi kesti. Artık İslam onlara kendini kabul ettirdi. Dininizi onlara kabul ettirdi. Sosyal bir gerçek olduğunu kabullendiler. İster inan ister inanma. İslam bir güçtür işte. Bu kadar basit. Bunu dediler diyor. E bir daha bugün ne olduğunu söyleyeyim size. El yevme ekmeltu leküm dinekum. Dininizi kemale erdirdim. Bugün bitti. Noktayı koydum diyor Allah-u Teala. Bugün sizin dininizi tamamladım. Bak kemale erdirdim. Leküm, sizin için. Bak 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 bak. Bütün yaptığım bu işler diyor Allah-u Teala sizin içindir. Sizin mutluluğunuz içindir. Sizin bahtiyarlığınız içindir. Sizin insan olmanız içindir. Sizin Allah'a yaraşır bir kul olmanız içindir. Sizin Allah'ın aradığı bir adam olmanız içindir. Evet. Bak. Leküm diyor. Bak le leküm. Sizin için. Yani ben ne yaptıysam sizin için yaptım diyor Allah-u Teala. Ben de sizin için uğraştım. Ben de savaşlara katıldım.
Niye? Sizin mutluluğunuz için. Bak. Leküm. Leküm sizin için. Dineküm sizin dininiz. Demiyor bak. Benim dinim demiyor Allah. Sizin dininizi tamamladım. Sizin. Bu din sizindir ha. Ha bu görüyor musunuz? Ya, bu kelimeleri görüyor musunuz? Ha, bu zamirleri var ya. Bu zamirler dozer yapıyor Ramazan Bey. Bu zamirler <laughs> işi bitiriyor. Yani diyor ki <laughs> neredeydi buradaydı? El yevme ekmeltu leküm. Sizin için kemale erdirdim, olgunlaştırdım. Dineküm dininizi, sizin dininizi. Bak şimdi Allah-u Teala kendisi gönderdi. O dini koydu. Diyor ki bu din sizin.